لَأَدْخُلُ الصَّلَاةَ وَأَنَا أُرِيدُ أَنْ أُطِيلَهَا. Bunu da yine muteber sahih hadis kitapları rivayet ediyor. فَأَسْمَعُ بُكَاءَ الصَّبِيِّ فَأَتَجَوَّزُ فِي صَلَاتِي. Evvela şunu arz edeyim, aklıma geldi. Buyuruyor ki herkesin bir şehveti var, bana da ibadete karşı şehvet verilmiştir buyuruyor. Şehvet sözüyle anlatıyor. Siz şehvete açık bir alemde başka şeyler kollar, başka şeyler takip edersiniz. Yani bana o alem açıldığı zaman ben yatağı da, döşeği de, yemeği de, içmeyi de terk eder, kalkar kendimi ibadete veririm. Ve haline bakın. Ya Ayşe, yatakta müsaade ediyor musun bana? Kalkıp Rabbime ibadette bulunayım. Yanımda olmanı her şeye tercih ederim. Ama Rabbinle ibadetin arasına da girmek istemem. Namaz şehveti verildi buyuruyor bana. Demek ki biz yerken, içerken ve beşeri, bedeni başka şeylere karşı alaka duyarken nasıl bir kısım zorlayıcı şeyler altında bulunuyoruz. Çekici şeyler altında, itici şeyler altında bulunuyoruz. Beşeriyetiyle beraber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ibadetü taata karşı böyle itici şeyler, çekici şeyler altında karşısında bulunuyor. İbadet şehveti verilmiş. Onun için bir namaza durunca artık ayrılmak istemiyor. Yine o benim anam Ayşe validemiz iki rekat öyle namaz kıldı ki la tes'el en husnihin ve tulihin diyor. Güzelliğini ve uzunluğunu biz şöyle deriz, ne sen sor ne de ben söyleyeyim. Öyle bir namaz kıldı ki bir başka sahabi sanki buna izah getirir. Bir rekatta Bakara Sure-i Cellesini, Ali İmran'ı, Nisa Sure-i Cellesini okudu. Ne zaman secde edecek diye bekliyordum. Secde etmiyordu. La tes'el en husnihin ve tulihin. Evvela onun Rabbimize ibadeti taata karşı tavrını, ibadet aşkını, hatta şehvet sözüyle arz etmeye çalıştım. İbadet iştiyakını bir tarafa koyun. Ve sonra da şu söze bakın. İşte bu sözden insanlara karşı, arkasındakilerine karşı şefkati anlamaya çalışın. La adhulu fi's-salati ve ana uridu en utilaha fe asma'u buka'a as-sabi fe atecevvezu fi salati. Namaza giriyorum. Girerken çok uzun iyi bir namaz kıldırmak istiyorum. Bir de arkada bir çocuk çığlığı duyuyorum. Anasının ona karşı hafakan ve heyecanlarını düşününce şu sözle ifade ediyor. Ona göre belki kıldığı o namaz geçiştirmedir. Namazımı geçiştiriyorum. Bir an evvel o çocuğun ağlamaları dinsin diye.
Şefkat kahramanı. İbadet aşkı o. Rabbimizin huzurunda iştiyakı o. Ama bir çocuk çığlığı duyunca namazını rükünlerine, farzlarını eda ederek yerine getiriyor. Bir an evvel anası onu kucağına alsın, bağrına bassın, sesini kessin. Şefkat insanı. Allah o şefkatle bizi serfiraz kılsın. Onun o hilmine de, onun o şefkatine de.